Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Öncelikle tabii ki kehanet destenizi dağıtacağım ama isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. İkizler Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de tabii ki gelmesi dileğiyle diyelim. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak seyahat kartıyla değnek altılısı kartı var ki bakın güzel bir yolculuk. Tabii ki bu fiziksel manada gerçek bir yolculuk da olabilir. Kiminiz için bir tabii ki hayat yolculuğuyla ilgili de olabilir. Biliyorsunuz tarot daha çok metaforlar üzerinden ilerleyen bir enerjidir. Ama ister gerçek ister metafor olsun arkadaşlar, bu yolculuk kartı ve bununla ilgili sizi bekleyen bir başarı, bir zafer durumu var gibi gözüküyor önümüzdeki günler için arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Bir iş seyahatine çıkabilirsiniz ve gittiğiniz yerden istediğinizi güzel bir şekilde elde edebilirsiniz. Hayatta ilerlemek adına bir takım hedefleriniz, hayat yolculuğu, seçtiğiniz yollar, o yollarda başarılı olmak konusunda da yine önemli gelişmeler yaşayabilir, mutlu gelişmeler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden biraz daha derine inmek açısından bir kart daha seçelim.
Çok güzel. Bakar mısınız? Bu yolculuk neyse arkadaşlar, yolun sonunda sizi değnek altılısı başarısı ve büyük arkana güneş kartı bekliyor gibi gözüküyor. Yani bunu iyileşme, düzelme, huzur, mutluluk, gelişme, ortaya bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsanız başarıyla bu sonucu elde etme. Kiminiz için belki de fiziksel manada rahatsızlığınız olabilir ve şöyle bir seyahat, şöyle bir yolculuk tatili bana iyi gelecek diyebilirsiniz. Ve bunun neticesinde bakın bir iyileşme yaşayabilirsiniz. Her halükarda çok güzel bir başarı, her halükarda çok güzel bir güneş enerjisi sizleri bekliyor bu seyahat kavramıyla ilgili önümüzdeki günlerde sevgili ikizler burçları. Yani azımsanamayacak bir kısmınızın gerçek manada fiziksel bir seyahati olabilir açıkçası bu. Tatil, dinlenme, işte ya da bir iş seyahatinden istediğinizi elde etme gibi bir durum olabilir arkadaşlar. İkinci karta bakacak olursak Yüksek Rahibe kartıyla beraber kurban mentalitesi kartı. Şimdi bir konuyla ilgili kendinizi çaresiz, sıkışmış, eli kolu bağlı, başıma hep bu geliyor, şöyle oluyor, bana haksızlıklar yapılıyor ya da tüh ya bu da mı gol değil gibi bir enerjide hissediyor olabilirsiniz. Bu konuya dair önümüzdeki günlerde özellikle içgüdüleriniz, rüyalarınız, sezgileriniz bir şekilde çıkış yolu bulabilmenize, durumu anlayabilmenize, ne yapmanız gerektiğine dair karar vermenize katkı sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Büyük Arkana Asılan Adam kartı 2'ye 12, Yüksek Rahibe Azize kartı ve ikisi de Büyük Arkana arkadaşlar. Bakın ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Dedim ya, sezgiler, rüyalar vesaire aracılığıyla olaya farklı perspektiften bakmak, değerlendirmek, olayı daha geniş bir açıdan değerlendirmek. Hep ben sıkıştım, buradan başka çarem yok bakış açısından ziyade, yani bir nevi at gözlüğüyle bakmaktan ziyade bütün açılardan değerlendirmek, imkanlarınızın ne kadar sonsuz olduğunu görebilmek ve kendinizi bu sıkışmış ya da çaresiz hissettiğiniz ya da olanaklarınızı kısıtlı hissettiğiniz bu konuyla ilgili arkadaşlar bir aydınlanma, o kadar çaresiz değilmişim, aslında şöyle de olabilirmiş, böyle de bir çare varmış gibi bir çıkış yolu ve aydınlanmaya ulaşmak gibi bir durumunuz söz konusu olacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları.
Evet arkadaşlar, bugün mikrofonumla anlaşamıyorum. Çok büyük sorunlar çıkartıyor. Keşke baştan da böyle başlasaydım ama akışı bozmak istemiyorum. Dolayısıyla açılıma böyle devam edeceğim. Ses az gelirse lütfen sesi biraz açınız. Çünkü mikrofonsuz konuşuyorum. Hoparlöre yakın olarak. Şimdi üçüncü karta bakacak olursak arkadaşlar, optimizm yani iyimserlik kartıyla beraber Tılsım Kralı kartı ki özellikle bu daha çok iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili daha böyle umutlu, daha güzel, daha pozitife doğru, hani pozitif düşün ki pozitif olsun, daha iyimser bir bakış açısı, daha iyimser bir bakış açısına ulaşmanızı sağlayacak bir takım gelişmeler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bir kart daha seçelim. Kılıç dörtlüsü kartıyla beraber şöyle düşünün. İş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili belli bir takım karar vermeniz gerekiyor. Belki de kendinizi sıkışmış hissettiğiniz, mantıklı çıkarımlarda bulunmak istediğiniz bir süreç. Ve bu süreçle ilgili kış uykusu modundan sonra daha iyimser bir şekilde uyanma. Evet, şunu yapabilirim. Şöyle yaparsam kar elde ederim. Şöyle yaparsam bu işi düzeltirim. Derslerimi yoluna koyarım. Yine herkesin senaryosuna göre bir süreç arkadaşlar. Ve bu süreçle birlikte bakın Tılsım Kralı kartıyla uyku durumundan çıkmanızla birlikte de özellikle alacağınız tedbirler ve önlemler sayesinde bir Tılsım Kralı'nın o kendini güvende hisseden, evet ya ben oldum diyen, ayakları yere sağlam basan, kendini evet bu iş tamamdır diyebilecek bir enerjiye doğru evrilebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani bu kış uykusu modu işinize yarayacak. Bir fikir gelebilir aklınıza. Bir çıkış yolu bulabilirsiniz. Ama daha fazla bu kış uykusunda da kalmamayı tercih edeceksiniz. Yani hareket enerjisi konusunda daha iyimser bir bakış açınız olacak. Ve bu da size Tılsım Kralı kartı ile ilgili güzel bir gelişmeyi getirecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Dördüncü kartımıza bakacak olursak şimdi değişim dönüşüm transformasyon kartıyla kupa yedilisi kartı ki şimdi hayalini kurduğunuz bir değişim dönüşümün gerçekleşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Hemen bir kart seçelim. Kupa üçlüsü kartı ile beraber bakın. Ya şu işin şöyle değişmesini çok istiyorum. Şu iş inşallah şöyle bir dönüşüme girer. İnşallah şöyle bir gelişme olur diye çok fazlasıyla isteyip hayalini kurduğunuz bir konuyla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde bakın sizi mutlu edecek. Belki de bir kutlamaya vesile olacak şekilde ufak çaplı ya da büyük çaplı herkesin durumuna göre değişir.
Bir kutlamaya vesile olacak şekilde güzel değişikliklerin olması, hayalini kurduğunuz dönüşümlerin başlaması söz konusu olacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Çok güzel beklediğiniz hani o kırılma anı mı dersiniz, dönüm noktası mı dersiniz, ne dersiniz deyin. O sanki yaklaşıyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımıza bakacak olursak büyük minnettarlık kartı ile beraber kılıç üçlüsü kartı ki bakın kalp kırıklığı yaşadığınız, hayal kırıklığından geçtiğiniz, içinizde belki de bir acı bırakmış bir enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde çok şükür minnettarım dediğiniz bir gelişme olacak, bir enerji akışı olacak arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet bakın Tılsım Beşlisi kartı ile beraber belki de zamanında kaybettiğiniz bir fırsatla ilgili olabilir. Belki zamanında bir aşkınızın karşılıksız kalması ile ilgili olabilir. Bir para kaybı ile ilgili kiminiz için olabilir arkadaşlar. Her halükarda bu hem kalp kırıklığı yaşadığınız hem de kendinizi kötü bir durumda hissettiğiniz, bir kıtlık enerjisinde hissettiğiniz konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bir minnettar olabileceğiniz enerjiler gelecek gibi gözüküyor. Bir bakalım. Bu arada kameranın önünde çektiğim zaman ellerim ve deste çok göz aldı ve kocaman gözüktüğü için bu şekilde çekiyorum. Güvenmeyen ve yeni olan arkadaşlarımız eski videolara bakabilirler. Kimseden bir çekincem yok. Yok niye kamera önünde dağıtmıyorsun vesaire olmasın. Kılıç ası kartı ile beraber bakın çok güzel, zafer dolu, yepyeni bir başlangıç sizleri bekliyor. Bu kayıp duygusu, bu hayal kırıklığı ile ilgili hani küllerinden doğmak mı dersiniz buna? Yıkılmadım, ayaktayım mı dersiniz? Çok şükür hatta belki de olmamış, iyi ki zamanda olmamış mı dersiniz? Ne dersiniz deyin. Güzel bir başlangıcınız, temiz, net bir başlangıcınız, çok güzel bir şükür enerjiniz var gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Son karta bakacak olursak Mutlu Başarı kartıyla Kupa Şövalyesi kartı var. Buna önce bir kart seçelim. Değnek dokuzusu kartıyla özellikle aranızda duygusal bir bağ olan biri arkadaşlar. Fakat duygusal bağı özellikle genel açılımlarda biliyorsunuz direkt olarak aşka yormuyoruz. Evet, kiminiz için aşk da olabilir ama genel manasında duygusal bir bağ olan biri ve sanki aranızda bir duvar örme, bir mesafe, belki iletişimin kopması, kesilmesi, soğukluk gibi durumlar yaşanıyor olabilir. Başlamadıysa bile önümüzdeki günlerde böyle bir kısa süreli bir süreç olabilir. Fakat bununla ilgili önümüzdeki günlerde bakın Duygusal ya da romantik bir teklif alabileceğiniz şekilde barışma, uzlaşma, duvarların inmesi, gardın inmesi, mutlu son ulaşılması, uzlaşılması gibi bir enerjiyle bakın mutlu bir başarı durumu sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şu ulaşılması zor, duvar örmüş enerjiyle ilgili ve arada duygusal bağ olan enerjiyle ilgili. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.